Aç şu yolu, aç. Arkadaşlar kenara çekelim. Evet. Şöyle alalım. Abi çarpmayasınız bak, çarpma arkadaşlar, çarpma. Bir dakika şöyle yerine. Arkadaş.
Yakışmaz arkadaşlar. Yakışmaz. Biz buradayken bu yaptıklarınız yakışmaz. Sizden de hiç öyle bir şey beklemeyiz zaten. Lütfen yardımcı olun. Hayır lütfen.
Biz ona yakışanı nasıl yapıyoruz?
Herkes rica ediyorum.
Ne yakışmaz abi?
Herkes işine baksın.
Bırakacaksın.
Arkadaşlar lütfen herkes işine baksın.
Yapıyor. Adamlar resmen vatan haini, onları şey yapıyorsunuz. Yakışmaz.
Hadi arkadaşlar.
Sen arabaya geç, arabaya geç. Şöyle kenara doğru geçin bakalım. Hadi. Geç kenara doğru.
Yardımcı olun.
Abi.
Arkadaşlar şöyle kenara çekilin. Beyler kenara çekilin beyler. Arkadaşlar kenara çekilin.
Evet.
Şöyle alalım sizi. Abi çarpmayasınız bak, çarpma arkadaşlar, çarpma. Bir dakika şöyle.
Yürü.
Yakışmaz arkadaşlar.
Tamam tamam. Ne yakışmaz abi? Gitti artık. Bırakacaksın.
Arkadaşlar lütfen
Devlet görevini yapıyor. Adamlar resmen vatan haini, onları şey yapıyor.
Tamam tamam. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar boşaltalım burayı. Yolu da açacağım trafiğe. Lütfen boşaltalım.